Vücut mertebeleri muhteliftir ve vücut alemleri ayrı ayrıdır. Vücutta rusuhu olan, yani kavi, sağlam, kuvvetli bir vücudun, bir tabakayı vücudun, böyle rasih bir tabakayı vücudun bir zerresi o tabakadan daha hafif bir tabakayı vücudun bir dağı kadardır. Buna iki tane misal veriyor. Mesela birisi hafıza. Hafıza insan beyni içerisinde bir merkez. Mercimek tanesi kadar. Ama hafızaya bakın. Hafızada rusuhiyet olmuş olduğu için alemi manadan bir kütüphane kadar bilgiyi içerisinde ne yapabiliyor? Muhafaza edebiliyor. Mesela ayna. Aynayı alın. Aynayı alemi misal tabakasından koca bir şehri içine alır mı? Alır. Bir aynayı semavata tut, semavattaki bütün yıldızları içinde gösterebilir. Şimdi buradan bir kanuna gidiyoruz. Çok ehemmiyetli. Bu vücutla ilgili meselenin azim bir sır olduğunu ifade ediyor. Vücut rusuh peyda ettikçe kuvvet ziyadeleşir.
Vücut rusuh peyda ettikçe kuvvet ziyadeleşir.
Bu bir kanun. Vücut rusuh peyda ettikçe kuvvet ziyadeleşir. Bu ne demek? Bunun üzerinde biraz durmak gerekiyor. Bakın mesela camda fazla rusuhiyet yok. Bir taş atarsın, cam kırılır. Ama karşınızda bir duvar var. Demirden betona bir duvar. Taşı at, taş parçalanır, duvara bir şey olmaz. Demek vücut tabakaları içerisinde muhtelif rusuhiyeti olan eşya mevcudat var. Daha açık ifade edersek mesela bir pamuk ipliğini elinize alın, böyle gerin, iki dakika sonra ne olur? Kopar. Çünkü pamuk ipliğin fazla böyle sağlamlığı yoktur. Ama balıkçıların kullandığı misina ipini alın, telini alın, çekin, onu herkes kopartamaz. Bir de çelikten bir teli alın, hadi kopart. Koca Yusuf dayı olsan çelikten bir telini yapamazsın, kopartamazsın. İşte çelikten telin rüsuhiyeti, sağlamlığı fazla. İşte bakın İstanbul'daki Boğaz köprülerine. Boğaz köprülerini ne çekiyor? İki tane demir halat. Çelikten yapılmış ip ile Boğaz Köprüsünü ne yapıyor? Kaldırıyor. İşte bu kanun. Rüsuhiyet ziyadeleştikçe kuvvet de artar. Ne diyor? Bakın Bediüzzaman Hazretleri, vücudun en kuvvetli mertebesi vücuptur. Vücut, rusuhu tam kazandıktan sonra bir. Bir de maddeden mücerret ise iki. Bir de kayıt altına girmiyorsa üç. O vakit o vücudun cüz'i bir cilvesi sair latif tabakat vücudun çok alemlerini çevirebilir. İşte Cenab-ı Hak vacib bir vücuttur. Yani tabakayı vücudun en rasihi, en esaslısı, en kuvvetlisi, en mükemmeli vacib bir vücut olan Cenab-ı Hak'tır. Bu sırra mebni Cenab-ı Hakk'ın vücudu zatidir, ezelidir, ebedidir, zevali muhaldır, kadimdir, bakidir ve sermedidir.